Bugüne kadar şunu yapalım dediğimde hocam onu ben yapamam başkası yapsın dediğini hatırlamıyorum. Eğer Kemal Bey olmasaydı herhalde Grup Furkan da olmazdı. Grup Furkan'ın da birçok hayırlı hizmetleri oldu. Onunla birlikte çalışan arkadaşlarımız hep birlikte davayı ezgileriyle seslendirdiler. Bir bakıma o ezgilerle davayı birçok insana ulaştırdılar. Bir bakıma konferans vermiş gibi oldular. Ve Kemal Bey'in imtihanı bitti. Melekler gelecek, Rabbin kim diyecek, Peygamberin kim diyecek, dinin ne diyecek. İnşallah Kemal kardeşimiz bunları hayattayken öğrendi, Rabbi Allah oldu. Ondan başka ilah tanımadı, Rab tanımadı. İnşallah Rabbin kim sualine Rabbim Allah diye cevap verebilecek.
Sonu yok bu yalan dünyanın ya Rab, pula tapanlardan eyleme beni. Aldanıp dünyanın süslü haline, yoldan sapanlardan eyleme beni. Ne var ise sana gelmeye mahkum, ölmem sananlardan eyleme beni. Her zerrede senin mührün varken, gören görmezlerden eyleme beni. Her zerrede senin mührün varken, gören görmezlerden eyleme beni. Toprağın altına girdiğim zaman, hesap vermezlerden eyleme beni. Rabbim kim deyip de sorulduğunda, lal olan kullardan eyleme Beni.